Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba diyorum arkadaşlar. Hava mis gibi ama deli gibi rüzgar vardı arkadaşlar. Rüzgar daha yeni biraz sakinledi. Hatta ilk kümesi açtım. Şu yeni yavru bango yok mu arkadaşlar? Fırlamış gitmiş. Şurada aşağılarda takılıyor. Ben de kaçak diye durmadan kuşları parlatıp indiriyorum. Parlatıp indiriyorum. En son yere bir baktım ki anam, benim kendi bangom yok. Yarım saat kırk beş dakika böyle bir gözden kayboldu. Ondan sonra çıkıp geldi arkadaşlar. Tabii ki gelirken büyük bir sürprize geldi arkadaşlar. Onu da şimdi sizlere göstereceğim. Şimdi burada bir değişiklik yaptım arkadaşlar. Biliyorsunuz burada bir takım benim bakıcı postam vardı. Ama beni kanser ettiler. Gerçekten söylüyorum. Acayip kanser ettiler beni. Niye diyeceksiniz? Şimdi size göstereyim. Bak. Şu ba görüyorsunuz Arap yavru var. Onun yanında bir tane daha yavru vardı hatırlarsanız. Bakmadılar arkadaşlar. Biliyor musunuz? Erkek olanı gitti benim çikolatayla eş almış. Şuraya gitmiş. Dişi olanı da gidip bak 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 şu kırmızı şallı erkek yok mu arkadaşlar? O da onu dişisinden ayırmış diğer dişi posta. Ulan ikisi de ayrı yere gitmiş ve üstelik de yavruya bakmıyorlar. Yavrular mahvolmuş. Bir tanesi öldü, kurtaramadım. Bak beyazın yanındaki yavru da ne yazık ki gitti. Bak bu da biraz durumu kritik. Bu da yuvadan atlamış. Dövmüşler bunu. Bak bir güzel dövmüşler. Ama suç onun. Atlamayacaksın. Eşek. Annen baban bakıyor sana. Sen niye eşeklik yapıyorsun? Şuraya bak. İlk defa yavrularım cılız kaldı bak. Kardeşine bak. Geç şuraya. Eşek sıpası. Bak ikisine bak. Aradaki farka bak. Ben ilk defa bu takımın böyle bir hata yaptığını gördüm. Bu da büyüyor. Kerata. Polonya. Polonya. Sen hala yatıyor mu kız? Bozuk yumurtaya. Bozuk yumurtaya yatıyor arkadaşlar. Burada da yeni bir tane Arap çıkmış gene arkadaşlar. Marka takmayı unutmuşum. Acil marka takacağım. Bunların altında da neyin yumurtası vardı ya? Vallahi hatırlamıyorum. Kelebek yumurtası vardı ama. Burada da bu eşek sıpası yumurtada yatıyor. Kanat kuyrukla beyaz kuyruğu eş yapmak hiç benim işim değildi ama mecburen yaptım arkadaşlar. Bu yavruya da ben bakıyorum, inşallah ölmez.
Şimdi bir bakalım kaç tane yavrumuz var arkadaşlar. Kaçağımız var. Onu şimdiden söyleyeyim. Biraz heyecan yapın. Bu sene aldığım bir yavruları beraber bir sayalım arkadaşlar. bir, iki, üç, üç, dört, dört, beş, altı, altı, yedi, sekiz. Bunlar settekiler sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz tane yavru var lan. Niye bu kadar az? Allah Allah. Çok az görünüyor ya. on dokuz tane yavru almışız. Ama biliyorsunuz bizde fazla takım yok. Şöyle söyleyeyim. on dokuz tane yavru. Bir dört beş tane öldü. Bir tane kayıp verdim tiplerimden. Yani şöyle söyleyeyim. Bir takım kırmızı var. Bir takım daha kırmızı var. iki etti değil mi arkadaşlar? Çikolatanın eşi de sarı vardı. üç etti. üç. Bir tane de bu var. dört. Bir tane de bu var. beş. Bir de diğer takım var. altı. yedi takımdan az yavru almışız ama niye? Şimdi sezon daha bitmedi ama şu zamana kadar bence iyi tahminimce. Bango aldık. Burada da var şimdi bir tane. Aşağıda var. üç tane daha var yavru. Ondan sonra başka tip çıkacak. Bir tane tip, tövbe. Bir tane değil arkadaşlar. Bir takım şimdi yeni yumurtlamış bir haftalık. Şu da aşağı yukarı bir haftaya çıktı çıkacak olacak. Ben fazla şey yapmıyorum. Kümes kalabalıklaştığı için. Çünkü kendi kuşlarımı da çıkarmak istemiyorum. O yüzden yakaladıklarımı şey yapmıyorum arkadaşlar. Bize gelen tipleri. Bir tek o kırmızıyı ayırdım. O da mecburen kanadı ufaktan tutukluk yaptığı için. Yoksa onu da inanın çıkartırdım. Çünkü ağırlıklı olarak kendi yavrularıma döndüm. Ee, yani dediğim gibi fazla takımım olmamasına rağmen yirmi tane iyi bence. Aşağıda da var üç tane dediğim gibi. Şurada var üç tane yeme düşecek var. üç, bir tane de burada var. üç de aşağıda altı, yedi tane daha yavru var. yirmi yedi tane yapar. Ee, şu kırmızıların iki tane kardeşi öldü ne yazık ki. Hem de bu boyda öldü. Bir tane de kaçırdık. Kaçan da hangisinin kardeşiydi? Gel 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 gel. Şunun kardeşiydi arkadaşlar. Şu bak şu. Şunu. Ama o tek kafaydı. Bunun kanadında var mesela. Onunkinde yoktu. Bak gördün mü? Fazla yemlemeyince hemen tıpış tıpış gidiyorsunuz. Ama karnınız tokken beni deli divane ediyorsunuz.
Yani kendi çapımda bence güzel bir tip kadrosu kurdum kendime. İçinden biraz ayıklamalar yapacağım. Şu benim tek kafa erkeği çıkartabilirim. O da boşta olduğu için bango ile eş. Benim küçük bangom nerede? Minik minik. Minik bangomu çok eziyet ettiriyor çünkü hayvana. Hep ona enseye kovalıyor. Bango'nu çünkü ya bu erkeğe eşleyeceğim erkek çıkarsa, ya bu büyüdüğünde erkek çıkacak yüzde yüz o. Ona eşleyeceğim. O yüzden onlar öyle bir takım yapmak için. Aa, yavru postama bak. Kendi kendine kalktı lan. Gel. Nereye gidiyorsun? Baksana. Kendi kendine kalktı ha. Vallahi billahi ilk defa kendi kendine fırladı kalktı. O ne lan? Allah seni kahretmeye yabani. Güzel de postamız nasıl bu arada arkadaşlar? Değişik bir posta ya. Ben anlamadım. Bunun cinsi ne oluyor şimdi? Posta ama şekil şemel olarak. Kardeşi nerede onun? Kardeşi babanın kopyası. Birebir kopyası. Ama biraz cılız büyüdüler tabii ki. Bu daha iyi toparladı kendini. Bu küçükken biraz çok hastalandı arkadaşlar. Kaçağımız orada bak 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 bak. Buranın içinde bak bak. Arkadaşlar çok güzel bir kaçak. Gerçekten harika bir kaçak. Ama dişi mi erkek mi çözemedim. Kuşlar çok akıllı kuş. Gezmiş gezmiş Bango ile beraber. Uğraştım uğraştım bizim yavrulardan dedim nasılsa gelir. Nereye gidecek ki yaptım. Meğer bizim kuş değilmiş. O ne lan? Arkadaşlar bir tane daha kaçak var. Ona kilitlendim şu an. Bak şurada gidiyor bak. Şu an ona bakıyorum. Kelebek o kuş. Vallahi kelebek. Baksana. Nasıl çekiyor oraya. Mardin mi kelebek mi çözemedim ama bak. Hadi buraya gel. Gelmedi. He. Mardin'de olabilir. Çok uzak. Neyse sizleri fazla heyecanlandırmayayım arkadaş. Sakin olun. Sakin olun kızlar. Ve kaçağımız arkadaşlar. Tip. Hakikaten tip. Yani güzel de bir sarı şallı tip arkadaşlar. Ama aklım kaçakta kaldı. Bak hala orada kuş. Çok uzakta ama. Neyse boş verin. Yavru kalkmadı değil mi? Evet arkadaşlar kuşta çift marka var. Çift markalı. Ay. Yani bir dur Allah için ya. Bir dur, sakin ol.
Budapeşte desem Budapeşte değil. Baksana kafaya mafaya bak. Ama Budapeşte'ye de benziyor arkadaşlar bu kuş. Ben size söyleyeyim. Sakin kızım. Dişi mi erkek mi arkadaşlar sizce? Ben tam çözemedim ama. Kuş yerinde de durmuyor ki namussuz. Böyle bir elle tutayım. En güzeli. Allah'ım. Telin içinde yakalayamıyorum. Şimdi sizlere göstereyim. Daha net anlayın diye arkadaşlar. Ben çözemedim kuşu ama tutamıyorum ki. Bak kuşumuz bu arkadaşlar. Sakin durursa. Oo, burnunu kanattı. Allah seni kahretmeye. Bak oraya tele vurdu burnunu. Çift marka var arkadaşlar. Marka sahibini arayacağım. Güzel bir sarı şallı ama. Burnu kanamış vaziyette şu an. Şunu koyayım. Canım acıdı benim de. Bu da bize hayırlı olsun diyorum arkadaşlar. Kadroya koyarım koymam sizlere yapacağınız yorumlara bağlı. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.